Şimdi gönülleri konuşmak istiyorum abi. Şimdi gönüllüler için çok ilginç bir durum var.
Evet.
Haftalardır gönülleri konuşuyoruz. Bu iş nasıl çözülür çözülür diye.
Evet.
Bugün inanılmaz bir şey oldu. Bana sorarsanız kesinlikle takım olmayan, hatta Survivor'ın başından beri gerçekten sonuna kadar bireysel düşünen, kimsenin de kimsenin pek umrunda olmadığı gönüllüler takımında, hani bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterirmiş ya abi. Oyunu kazandılar. Yani dokunulmazlığı kazandılar ki ben hayatımda ilk defa böyle bir şey daha gördüm. Kazandıktan sonra gönüllüler içerisinde mutsuz insanları gördük.
Evet.
Yani bench'te gönüllüler dokunulmazlığı kazandılar ve birileri mutsuzdu.
Onun sevincini bile ya.
Niye biz bu oyunu kazandık? Çünkü gönüllülerde şöyle bir durum var. Bir yarışmacının puan kazanmasını istemeyen insanlar var. Yani o kadar takım değiller yani.
Evet.
Hani bu arada bir mucize eseri kazandınız bugün yani. Bugün dokunulmazlığı. Kesinlikle mucize. Murat abi sizle başlayalım.
Şimdi ben dün demiştim. Sanki içime doğmuş. Dedim ki bunlar dedim şeytanın bacağını kıracaklar. Dünkü yorumum buydu. Nitekim de dediğim çıktı ve şeytanın bacağını kırdılar. Ama sen güzel bir noktaya değindin. Dedin ki abi dedin kazandılar, hala birbirlerine tartışıyorlar ve bunların içindeki esas en önemli, bu gecenin en önemli olayı bana göre Yunus Emre'nin söylediği sözler. Yunus Emre şike yapıldı dedi Survivor'da.
Röportajında.
Tabii şike yapıldı dedi.
Şike derken yani bilerek şey yapıyorlar.
Ya
Tabii.
Dokunulmazlığı veriyorlar dedi.
şike işte, bundan daha güzel, bundan daha önemli bir açıklama olabilir mi? Adam diyor ki bilerek oyun veriyoruz, dokunulmazlığı istemeyenler var ve en son dediği laf çok önemli. Tarihi bir laf. Zamanında bilerek verdiler oyunları, şahit oldum, şike yaptılar diyor. Bir takımın elemanı kendi takımı için böyle konuşabilir mi? Adam bu kadar açık ve net söylüyor. Bunlar diyor maçları satıyorlar diyor. Söylüyor adam işte, ben söylemiyorum ki, Yunus Emre söylüyor.
Peki satma ihtimalleri var mı?
Bana göre yok, sallıyor. Öyle bir şey olur mu? Yani
Olur abi, niye olmaz?
Niye? Yani Murat abi.
yok, olmaz. Bana göre kimse bilerek orada oyun vermez.
Vallahi sana abi şöyle söyleyeyim. Yani şu dokunulmazlık oyununda bench'e bakıp mutsuz bir insan topluluğu görüyorsam ben dokunulmazlığı kazandıktan sonra o mutsuz insanlar oyunu da satar abi.
Heh. Evet. Barış'ın da dediği bir laf var. Bak aynı onun üzerine Barış da diyor ki biz kazanmayalım diye ellerinden geleni yapıyorlar diyor. Yani şimdi Yunus Emre bir yandan şike diyor. Barış diyor ki kazanmak istemeyenler var filan diyor. Ben hayatımda böyle bir takım görmedim.
Ama satmak ve şike kavramları çok ağır.
Yani böyle bir takım olamaz yani. Efendim?
Çünkü satmak ve şike kavramları ağır.
Öyle ağır dedi.
Neden derseniz karşı takımdan bak maçı verip karşı takımdan bir şey almıyorlar.
Git Yunus Emre'ye söyle, o söylüyor. Ben söylemiyorum.
Ne yapıyorlar?
Kendi inisiyatif alarak, kaybederek kendi içlerinde bir ameliyat yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ama orada başka bir şey var.
Olur mu? Güzel bir şey mi o ya?
Eğer sen onu yaparken bir de ben çok mücadele ediyorum, bir de kazanmak istiyorum gibi bir görüntü vermeye
O riyakarlığa giriyor o
Yok.
çalışıyorsan.
zaman. O riyakarlık oluyor.
Yok. Semih'ciğim ikisi de etik değil. Bilerek, bilerek sen şimdi programa çıkıyorsun. Biz bir hedefimiz var değil mi? Programda bir şeyler yapmak istiyoruz. Sen mahsus bu programı sabote ediyorsun. Ne yaparız biz üçümüz seni biliyor musun? Yana git, yana odaya götürürüm ben seni.
Neyse Yunus Emre de söylüyor onu.
Orada ne yapacağımı bir anlarsın. Onun için burada ya dövecek.
Dövecek misin abi?
Hayır ben şimdi takım içinde bir şey olursa diyorum. Ben de yaparsam sen de bana aynısını yaparsın. Böyle bir şey yapılabilir mi yani?
Peki Yunus Emre, tamam Yunus Emre de bunu söylüyor.
Tamam. Yunus Emre de bunu söylüyor da böyle bir takım olur mu? Böyle bir takım kavramı olur mu? Adam diyor ki benim arkadaşlarım maçları bırakıyorlar, mahsus satıyorlar diyor. Şimdi böylesine
Ya bu ihtimali sen, ama bu ihtimali hiç konuşmuyorsun.
Bu arada bir bilgi geldi. Yalkın'dan rica edeyim. Aşkım isim
Olabilir.
ne?
yazdıktan sonra Rafet Aşık Hasanoğlu bana bir mesaj atmış.
Vermiş olabilirler mi bunu?
Aşkım isim yazdıktan sonra biriyle bir bakışıyormuş. Onu bir bulsanıza Yalkın.
Kim?
Ha, bakacaklar, tamam.
Aşkım mı?
Aşkım bir isim yazdıktan sonra biriyle bakışıyormuş.
Bak.
Sema'nın da ben fikrini alayım. Bu arada sen bir Semih'i bu arada bir yan odaya götürdün galiba abi arada.
Sen onu duymadın değil mi?
<laughs> Duydum.
Hayır çünkü aynı şeyi neden yan odaya götürdüm?
Neden yan odaya götürdün?
Çünkü bir takımda ben de yapsam, takımımı satsam, mahsus kaybetsem o da beni yan odaya götürsün. Anladın mı? Yani bir takımda böyle şeyler olmaz.
O Sema'nın fikirlerini alayım gönüllülerle ilgili.
Gönüller takımıyla ilgili söyleyeceğim şu. Gönüller takımı çok güzel bir oyun kazandılar. Üstelik uzun zamandır kazanmıyorlar. Ne tadını çıkardılar, ne mutlu oldular. Hemen bir tartışmalar yok, burada konuşalım, yok orada konuşalım. Burası yeri değil, kimi söyle diyor. Kim, yani hiçbir şey anlamadım söylediklerinden. Hiçbir mutluluğu yaşamadılar. O zaman da insan diyor ki üzüldüler mi kazandıklarına diye düşünüyorsun. Orada tek güzel konuşan kimdi? Barış. Halının altına süpürüyorsunuz her şey dedi. Artık bunları halının altına süpürdükçe bu çoğalıyor çünkü. Adaya gidelim konuşalım. Bence gönüller takımının tek yapması gereken şey bu. Adaya gidecekler. Herkes açacak, şapkasını önüne koyacak. Diyecek ki arkadaşlar ben işte bunu yapıyoruz, şunu yapıyoruz. Takımda seçmelerde hatalarımız bunlar. Hepsini konuşmalar lazım. Çünkü hakikaten hep ikili konuşmalar var. Toplu olarak hiçbir şekilde hiçbir çözüme gitmiyorlar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da kaybediyorlar. İlk defa kazandılar. Onun da zaten unutmuşlar sevinmeyi. Artık kazanmaya kazanmaya.
Sevinmeyi unutmak değil bence, kesinlikle mutsuz olan
Ama orada
Bilmiyorlar abi, hiçbir şeyi
insanlar var ya.
mesela siz Ardahan'ın rahatsızlığını kaçırmayalım.
beceremiyorlar.
Ardahan ısrarla bunu söylüyor ve en sonunda Yasin kapat diyor konuyu. Ardahan'ın şöyle bir ifadesi var.
İlk konuyu açan Yasin.
Diyor ki tamam ama
Evet, ilk önce kendi konuşuyor.
İlk önce Barış oyunu kazandıktan sonra Yasin gelip diyor ki şimdi bir şey var ama söylemeyeceğim falan filan diyor.
Ardahan tamam.
Önce açıyor sonra kapatıyor.
Önce açıyor yani ortaya bir kibriti atıyor bırakıyor, ondan sonra da Ardahan işin üstüne gidince de
Ardahan'ın konusu ne? Yunus Emre. Alkışladı diyor karşı takım, değil mi?
Aha.
Devamlı onu anlatmaya çalışıyor. Çünkü Yunus Emre onun için potansiyel bir rakip. Yarın öbür gün Ardahan potaya gireceğini biliyor. Diyor ki tamam Yasin konuşmayalım ama diyor kaybetseydik bu samimiyeti kaybedecektik diyor. <laughs> Ne demek o? Kendi aralarında şunu gösteriyor Cemal ben falan bu samimiyeti kaybedecek. Ne?
Ben gideceğim diyor aslında. Beni yazacaklar. Yasin diyor bırak kapatma konuyu. Adamın yaptığı ayıbı biz gün yüzüne çıkartalım diyor burada. Alkışlamış karşı takımı. O bizden değil. Halk da görsün.
Tabii.
Oy atmasınlar buna.
Yasin de diyor ki hayır umurumda değil ya.
Onun peşinde. Yasin umurunda değil.
Yasin'in orada cevapları var.
Sonra konuşuruz diyor.
Hayır sen diyor ki her şeyin yeri zamanı var.
Tamam sonra konuşacağız diyor.
Kartı hani bende diyor maça kızı var. Bu maça kızını diyor ben doğru yerde çıkayım diyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Şimdi çıkarsam diyor belki biri papaz atacak. Benim maça kızı gidecek diyor, anladın mı?
Tabii. Tabii.
Ama bak şimdi bak inan bak Sema'ya bugün ne dedim biliyor musun bak.
Ama Ardahan'ın sen niye anladın mı sen Ardahan'ı?
Efendim?
Ardahan'ı anladın mı?
Tabii Ardahan oradan puan yapmaya çalışıyor.
Ardahan'ın derdi o Yunus'u bitirmek.
Bak Sema'ya bugün geldim dedim ki ya dedim ben bugün gerçekten hatta Murat abi de orada dedi.
Yunus'u bitirmeye çalışıyor.
Hani Yasin dedim eleştirdim. Eleştirmek istemiyorum dedim. Ama programı izlediğim zaman <laughs> öyle malzemeler veriyor ki ya dayanamıyorum.
Dayanamıyorsun yani.
Şimdi bugün oyunda Nisa'nın oynamasıyla ilgili final oyununda Nisa'nın oynamasıyla ilgili bir tartışma oldu. Yasin bir anda Nisa'nın sanki bu yol arkadaşıymış, bütün yolu onunla beraber çıkmış gibi aman Nisa'cığım sen bu oyunu oynama, elinde problem ol. Sen hangi ara Yasin Nisa'yı bu kadar düşünür oldun ya?
Aa, çok güzel konu açtın.
Ben onunla da hadi o hadi diyelim öyle.
Hangi ara Nisa'yı yani ben inanamıyorum ya Barış oyunu kazanmış gelmiş dokunulmazlığı. Ya Yasin mutsuzsun abi. Bunu ben net biçimde gözlemliyorum. Sen Barış'ın bu oyunu...
Çok güzel konu.
Ve çok enteresan bir şey daha söyleyeyim. Tamam ona öyle diyor ama Barış oyun geldi, oyun kaybetti. Ne yaptılar? Kaybettin, kaybettin. İstedin, güveniyorum dedin, kaybettin. Şimdi aynı şey Ardahan'ın başına geldi. Güveniyorum ben dedi, kaybettim ama güveniyorum. Evet olabilir, çıkabilir. Çünkü Barış da çıkmıştı. Ama hiçbir zaman güveniyorum deyip çıkan, oyun kaybeden birisine Barış'a yaptıklarını da yapmadılar. Bugün bütün izlediğim programda Barış bir şeyler anlatırken takım dinliyor, Yasin kenarda. Sürekli onu izliyor. Sürekli yani tamamen bence Yasin'de bir Barış rekabeti başlamış.
Kesin.
Ve takım o yüzden bence takım olamıyor. Çünkü o lider dediğimiz hani bence de kimse hani bir baş olmasın, bir lider olmasın ama birinin de böyle fikirlerine saygı duyulmalı ya da bir yönlendirme olmalı. Ama Yasin orada olduğu sürece hiç kimse Barış'ın dediklerini de böyle hani bir ciddiye alıp bir yönlendirmeye kabul etmeyecekmiş gibi geliyor bana. Çünkü bugün ben tamamıyla onları izledim. Tamamıyla böyle acaba Yasin hani birisine anlayışlı olduğu konuda Barış olduğu zaman olmuyor mesela.
Adamına göre değişiyor diyor.
Adamına göre değişiyor. Şimdi Nisa, ben onu da söyleyeyim. Nisa'yı çok beğeniyorum. İnanılmaz büyük bir yetenek. Ama şimdi ağlıyor, sızlıyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Kopun abi, kopun artık. Yani hiçbir takım bir tane kızı elemek için oraya gelmedi. Nisa sakattır, kenarda otur bir bırakın artık önünüze bakın. Evrim mi oynayacak? Evrime bakın. Ya sürekli de bu kadar böyle Nisan duygusal halleriyle uğraşmaktan bazen hakikaten hiçbir şeyle ilgilenmez görüyorum yani.
Katılıyorum. Bazı noktalarda katılıyorum. Bu arada Evrim'e de aslan payını da yine Evrim'e veriyorum abi.
Evet.
Abi canım.
Yani Evrim sen maşallah yani ya her şeyde varsın ya. Her şeyde varsın. Oyunlarda varsın. Çık diyorlar bir daha çıkıyorsun. Yarış diyorlar yarışıyorsun. Yani en güçlü benim dedi. Ben o kısmına
Ha, onu diyecektim
He.
Evet, ne diyorsun?
ya. Onu konuşacak mıyız?
Onu konuşmadan şu
Evet işte ben tam...
Olabilir.
Yasin
Tabii Yasin'le ilgili evet.
Yasin.
Geliyorsun Nisa'ya oyun esnasında şunu diyorsun. Zaten elimizde bir kızımız var, onu da kaybetmeyelim, Meryem'i kaybettik. Bak çok rencide edici bir ifade. Elimizde bir kızımız var derken Evrim ne?
Evet.
Sen Evrim hafta performans birincisi oldu. Evrimi sen ne konumuna sokuyorsun orada?
Dördüncü defa oldu ya. Dördüncü defa Evrim performans birincisi.
Bak çok saygısızlık yapıyor Evrim'e. Gizem'e de yapıyor. İkincisi diyor ki Nisa senin elin sakat. Bunun üstüne gidersen diyor 2 ayını falan Survivor'ın riske atabilirsin. Tamam, Nisa Survivor'ını riske atmasın diye Gizem'in Survivor'ını riske atıyoruz. Evrim'in Survivor'ını riske atıyoruz. Takım olamadık diyorlar ama kendileri takım olamadılar. Bu ayrılıkçı düşüncelerden kopamadılar. Sizin için tabii ki Gizem önemli değil. Yasin diyor ki şunu. Yani bırak Nisa, sen kendini tehlikeye atma, kaybedersek kaybedelim. Zaten Gizem gidecek. Olmadı Evrim'i yazarız. Ben gitmeyeceğim. Cemalcan da gitmeyecek.
Nisa'ya da bu kadar açık kart niye oynuyor biliyor musun?
Nisa da gitmeyecek.
Çünkü Nisa da zaten biliyorsun 2 gün önce ben artık gitmek istiyorum, ne olur biz buradan bir takım olmaz beni yazın dedi ya. Yasin şöyle düşünüyor. Diyor ki tamam Nisa zaten gitmek istiyor. Zaten kolay lokma.
Yok, Nisa yazmayı planı değil o da. Bir de Evrim.
Ya bu iyilik beni rahatsız etmiyor.
Yazma planı değil. İleride yazma planı değil.
Bu kadar iyi düşünebilir.
İleride tehlike olmayacak.
Ya tabii onu şey yapmıyor da arkadaşı Evrim.
Bak bu kadar iyi düşünebilirsin. Nisa hakikaten belki biz de orada olsak kıyamayız. Bu kadar iyi düşünebilirsin. Ama iyi düşünüyorsan Barış'a da bunu yapacaksın. Evrim'e de bunu yapacaksın. Sen bu kadar iyi bir insansan Yunus Emre'yi de karşına alacaksın. Ben bu yaştayım kardeşim, bak böyle böyle yapıyorsun diyeceksin. Madem bu kadar iyiysen eşit davranacaksın.
Sen Barış'a takıldın da Barış'a zaten bunlar yapılıyor.
Şimdi aynı şekilde bak.
Niye
Barış'a değil,
Aynı şekilde
Gizem'i,
hayır, ben
bak.
Evrim'i anladım ya, tamam Barış'a eşit değil de yani daha Evrim'e, şeye, Gizem'e onları umursamıyor.
Yasin'e takıldım. Eşit değil çünkü.
Barış'ı umursamaması çok normal. Barış'ı tamam rakip olarak görüyor da yani 2-3 kişiler onlar kendilerini düşünüyorlar. Bırak Nisa, yapmazsan yapma. Nisa da şampiyon olmak istiyorsa bu şekilde asla şampiyon olamaz.
Yok öyle bir derdi olduğunu zannetmiyorum insan.
Eli bence de yok. Elinde problem olabilir ama devamlı ağlıyor. Acaba Nisa'ya çık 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 dedikleri zaman elinin ağrısını hatırladığı için mi ağlıyor yoksa baskıdan dolayı mı ağlıyor?